Selamlar dostlar. Biraz sizi insan içine sokalım. Pekin'in en tarihi sokaklarından birindeyim şu an. Nanluoguxiang. Kalabalığın bir parçasına dönüşmek neymiş? Arabaların jantları, tekerlekleri şöyle kapatılmış. Şöyle göstereyim. Çinliler niye ay çöreği yerler bu arada onu da söyleyeyim. Allah kabul etsin. Keşke şey olsaydı, ekmek teknesinin Herodot Cevdet'i de o anlatsaydı böyle. Hutong adı verilen Pekin'in tarihi sokakları. Bunların tarihi Moğolların Çin'i yönettiği Yuan Hanedanı zamanına kadar gidiyor, 12. 13. yüzyıla kadar. Bugün de modern Pekin'in içerisinde birçoğu zaman içinde yıkıldı bunların kentsel dönüşüm projeleri kapsamında. Özellikle olimpiyatlar sırasında birçok Hutong adı verilen sokağı kapattılar. Sokağın kapanması demek o sokaktaki çok tarihi evlerin de aslında yıkılması demek. Ama sonra bu süreç duruyor. Burada aslında vitrin bir sokak. Hani eski Pekin kültürü, Çinlilerin Lao Beijing Wenhua dedikleri eski Pekin kültürünün bir vitrinine dönüştürdüler burayı. İşte eski Pekin deyince aklınıza ne geliyorsa bizdeki Fanta'ya benzeyen, Fanta da bizim değil de işte yani Beibinyan diye bir gazozları var. İşte eski Pekin yoğurdu, ne bileyim bir takım tatlılar, atıştırmalıklar hepsi burada. Ama açıkçası çok turistik olduğu için çok Pekin'e dışarıdan gelenlerin tad aldığı, keyif aldığı bir yer. Gerçek Pekinlilerin veya işte benim gibi burada uzun süre yaşayanların bir müddet sonra çok da aslında haz etmediği bir şeyler var burada. Hani çok ticarileşmesi, çok tiyatral hale gelmesi, o günlük yaşamın organik akışından kopması gibi bir durum söz konusu. Bu arkamda görmüş olduğunuz Beijing Daoxiangcun, Pekin'in en eski böyle hamur işi, unlu mamuller yapan mağazalarından biri. Pastane diyebiliriz ama yani içeri girip oturamıyorsunuz. Beijing Daoxiangcun 1773 filan kurulma tarihi. Çok eski tarihi bir marka. Pekin'in birçok yerinde de karşınıza çıkar. Tabi Güz Ortası Festivali ve Ay Çöreği dediğiniz zaman da Pekin'de bunun adreslerinden biri Daoxiangcun'dur. Şimdi bir girelim bakalım. Şeyimizi alalım, ay çöreğimizi.
Ni hao, 我要买月饼。
要买月饼。
对，有枣泥的吗？枣泥。
枣泥的，没有枣泥的，这是玫瑰豆沙的，对，
嗯，这是什么馅儿的？玫瑰豆沙啊，来一个这个，这个呢？
这是凤梨的，也是甜的，你们应该爱吃，对，甜的，嗯，
凤梨。对，一个多少钱？
这个都是10块吗？对，10块10块一个。
10块。嗯，巧克力应该没有吧？
巧克力没有，嗯。
嗯，没有。İki tane ay çöreğimizi aldık. Birazdan tadına bakarız. Tabii Pekin demek biraz da ördek demek. Böyle kurutulmuş ördekler de görüyorsunuz. Valla ben bir ara sokağa daldım. Çünkü bir insan akışı var. Üstelik bugün hafta içi, yani öyle çok hafta sonları burada hani iğne atsanız yere düşmez. Siz hareket etmeye kendi iradenizle karar vermiyorsunuz. O kalabalığa uymak zorundasınız. <laughs> Kalabalık sizi alıyor götürüyor. Yani bir tekil bir insan formundan çıkıp kalabalığın bir parçasına dönüşmek neymiş onu Çin'de anlıyorsunuz. Daoxiangcun'dan aldık pastalarımızı. İki ay çöreğimizi diyelim daha doğrusu. Şurayı göstereyim size ya, labirent gibi. Bakın bu sokaklarda şimdi yolumuzu bulmaya çalışacağız. Daoxiangcun'un şöyle de bir özelliği var. Hediyelik değeri de çok yüksek. Pekinliler birbirlerini işte bayramlarda ziyaret ederken yahut hastane ziyaretlerinde Daoxiangcun'dan karışık böyle kuru pastalar yaptırırlar. Birbirlerine götürürler. Daoxiangcun kutusunun öyle bir hediyelik değeri de var. Ben bazen Türkiye'ye de götürüyorum. Uçacağım gün özellikle son gün alıyorum. Biraz daha taze olsun. Türkiye'de de böyle 3-4 gün yenilebilsin diye. Çok da seviyorlar. Bizim damak tadımıza da uygun bir lezzeti var. Tabi buralarda bu hutonlarda ilk birkaç yıl çok dikkatimi çeken bir şey. Arabaların jantları, tekerlekleri şöyle kapatılmış. Şöyle göstereyim. Buna anlam verememiştim önce. Ne amaçla yapıyorlar acaba diye. Sonra duydum ki buralarda çok köpek var, küçük köpekler. Ve o köpeğin adı da zaten Pekingiz mi, öyle bir şey. Sanırım köpeklerin pislemesinden korktukları için koruma amaçlı böyle bir arabaların tekerlerini kapatmışlar. Şu da çok Pekin'in karakteristik özelliği olan bir şeydir, renktir ve taştır. Hani Çin'de geleneksel mimari o kırmızı duvarlar, saray duvarları ama sivil mimaride şu gri rengi görüyorsunuz. Sürekli bisikletli teyzeler, amcalar geçiyor. Bu da Pekin taksisi. Çok itici bulurum ben Pekin taksisinin renklerini yani. Sarının o tonu ve patlıcan moru sanırım. Başka nerede bir araya gelebilir bu iki renk bilmiyorum. Turumuza devam ediyoruz. Abilerimiz burada sohbet halindeler. Ni hao.
Mama liao. <laughs> Pekinli abilerimiz de hava biraz serinledi, tişörtlerini açamıyorlar. Yoksa Pekinli abiler biliyorsunuz Beijing bikini diye bir şey var. Pekin bikini. Bu tişörtleri buradan kıvırıyorlar. Göbekleri salıyorlar filan. Yazın. Şu an Allah'tan hava serinledi biraz da yapılamıyor. Ve hutonların, yani huton dediğim işte her biri sokak. Buralara böyle her bir hutonun girişine de bilgi panoları koymuşlar. Tarihçesini görüyorsunuz. İşte diyor ki bir hanedan döneminde yapılmıştır diyor. Burada şu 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 ünlü isimler, belki işte komutanlar, devlet adamları oturmuştur diyor. Böyle bir bilgisini de vermiş. Ve böyle şey terk edilmiş gibi görünen bisikletler. Bunları da çekeyim. Terk edilmiş gibi görünüyor ama hepsi kullanılabiliyordur eminim. Yani burada biraz beklesen birazdan yaşlı bir teyze ya da amca çıkar. O bisiklete atlar. Yaşından beklenmeyecek bir çeviklikle de o bisikleti kullanarak devam edebilir. Şimdi Pekin'de en sevdiğim mekanlardan birine geldim. Burası biraz sote bir mekan. Yani sadece bilenlerin gelebileceği bir mekan. Ne kadar sinek çıktı. Nereden geliyor bunlar ya? Şu aldığım ay çöreklerinin tadına bakacağım. 2 tane aldım ama ben günlerdir ay çöreği yiyorum. Artık çok fazla kalori aldım. Yeter, sadece birini yiyeceğim. Bir tanesi Fındi Yuebin, yani ananaslı ay çöreği. Bir tanesi de Meigui Douşa. Güllü ve kırmızı fasulye ezmesi. Doğuşa ya da barbunya mı demek lazım? Barbunya ezmesi. Açıkçası hani gülden yana kullanıyorum tercihimi. Gül yani çok sevdiğim bir aromadır. Onu açalım. Bunun da hepsini bitiremem de zaten. Çok güzel, bakar mısınız? Bunların işte üstlerine desen vermek için özel araçlar var. En son bu desenleri veriyorlar. İstediğinizi basabilirsiniz. Kendi isminizi basabilirsiniz. Galatasaray yazabilirsiniz <laughs> ne istiyorsanız. Şimdi bakın şöyle bir ay çöreğimiz. Kameraya doğru yaklaştırayım. Netlikten emin değilim. Evet. Çok sert bir görüntüsü var aslında ama elinize aldığınız zaman gayet kek gibi, gayet yumuşak. Tabii bizdeki ay çöreğinin şekli hilal şeklindedir. Bu da enteresan. Yani aslında kültürel bir fark gibi de düşünülebilir. Çok hani uzmanı olmadığım alanlar ama mesela Çinlilerin ay çöreği dedikleri çörek ya da kek tam bir dolunay şeklinde. Zaten Güz Ortası Festivali'nin esprisi de odur. 8. ayın 15. günü geleneksel ay takvimine göre ayın tam bir dolunay şeklinde en parlak anında olduğuna inanılır ve ayın idealize olmuş hali de onlar için dolunaydır. Bizim için hilaldir. Bayrağımızda da taşıdığımız bir simge olarak. Bu da enteresan bir fark. Şimdi bunun içinde gül ve kırmızı fasulye sosu var. Şöyle elimle kesmekte bir beis görmüyorum. Şöyle tam ortadan Bunu ayıralım ki, evet, size böyle şeyini de göstermek istiyorum. İç kısmını. Şöyle yaklaşıyoruz. Netliğimizi ona göre ayarlıyoruz. Oldu mu? Oldu. Harika. Aslında iç kısmı itibariyle bizim ay çöreğinin içine de çok benziyor. O zaman müsaadenizle şöyle ilk ısırığımı almak istiyorum. Bir dilek mi tutmak gerekir bilmiyorum yani ay çöreği yerken. Çinliler niye ay çöreği yerler bu arada onu da söyleyeyim. Güz ortası bayramında. Çünkü dolunay birliği, beraberliği, bir araya gelmeyi temsil ediyormuş ve ailenin bütünlüğünü, birliğini temsil ettiği inancıyla ay çöreği yiyorlar. Aynı inancı ya da daha doğrusu aynı motivasyonu Bahar Bayramı'nda da görürsünüz. Orada da mesela mantı yerler, Çin mantısı. Onun da yine aile, birlik, beraberlik. Çin'de zaten bütün geleneksel bayramlara bakın. Özünde bir aile ve atalar. Daha önce işte göçüp gitmiş uzak atalara bir saygı, bir hürmet ve aile birliği vurgusu bütün geleneksel bayramların temel motivasyonudur diyebiliriz. Allah kabul etsin. Gerçekten çok güzel. Yani Daoxiangcun zaten benim çok sevdiğim, tazeliğine, temizliğine güvendiğim bir marka. O kadar güzel bir gül tadı aldım ki şu an kendimi Isparta'da falan hissettim. Yani harika. Tabii bu festivalin arkasında bir efsane var. Chang'e'nin aya yükselme efsanesi, Chang'e efsanesi. Onu da hızlıca anlatayım isterseniz. Bir gün dünyada çok büyük bir sıkıntı yaşıyor insanlık. Arka arkaya felaketler, dünyaya bir takım işte kötülükler, musibetler musallat oluyor diyelim. Sonra gök tanrısı da en iyi savaşçısı ki savaş tanrısı ve iyi bir okçu olan Houyi'yi görevlendiriyor. Sen diyor dünyaya git, insanlara yardım et. Houyi de yanına Chang'e isimli eşini, sevgilisini, güzeller güzeli, yüzüne bakmaya doyamayacağın Chang'e'yi yanına alıyor. Keşke şey olsaydı, Ekmek Teknesi'nin Herodot Cevdet'i de o anlatsaydı böyle. Ne güzel diziydi değil mi Ekmek Teknesi? Selamun aleyküm kahve milletinin insanları diye anlatırdı. Onun gibi iyi bir anlatıcı değilim ama toparlamaya çalışacağım bu efsaneyi size. Biraz onun üslubuyla. Houyi geliyor tabii ki insanlığı bu belalardan kurtarıyor. Biraz da gelmişken yardım ediyor, işte balık tutmayı öğretiyor. Efendime söyleyeyim, size balık vermiyorum diyor. Balık tutmayı <laughs> öğretiyorum diyor. Tekerlek yapmayı öğretiyor. Neyse bir takım yenilikler, inovasyonlar getiriyor insanlığa. Atıyorum şu an. Fakat sonra bir sabah kalkıyorlar. 10 tane güneş var. Çok enteresan bir şey. 10 tane güneş. Tabii bu arka arkaya başka felaketler yaratıyor. Kuraklıklar başlıyor, nehirler kuruyor, yangınlar ortaya çıkıyor. Houyi diyor ki böyle olmayacak. Gök tanrısıyla hemen bir iletişim kuruyor uydu telefonu üzerinden. Diyor ki sayın gök tanrısı, Haşmet Mehap cennet mekan gök tanrımız diyor. Sen bu 10 güneşten 9'unu çek. Böyle iş olmaz. Bu bilime de akla da aykırı. Bu güneşlerin de şöyle bir özelliği var. Bunlar gök tanrısının çocukları. Sonra gök tanrısını ikna edemiyor Houyi. Ne yapıyor? İslam bayrağını çekiyor. Hemen o meşhur oklarını çıkarıyor ve 10 güneşten 9'unu tek atışta aşağı indiriyor. Bu kadar da iyi bir savaşçı, iyi bir ok atıcısı. Son güneşte diyor ki aman Houyi bana acı, beni affet. Ben diyor hatamı anladım. Ben insanlığa zarar vermeyeceğim. Houyi de diyor ki tamam zaten Hiç güneş olmaması da insanlık için sıkıntı, en azından bir tanesi kalsın ama rolünü abartma diyor. İşini yap. Son güneşi bırakıyor. Sonra tam bunlar toparlanacaklar. Valizlerini falan hazırlıyorlar. Neyse uzay gemisi falan hazırlanıyor. Dönemin şartlarıyla dönecekler. Gök tanrısı tabii çok sinirli. Sen misin diyor benim 9 çocuğumu öldüren. Bunun dönüş biletini iptal ediyor. Seni diyor dünyaya sürdüm. Sen orada kal diyor, bir şark görevini yap diyor. Fizana sürer gibi dünyada bırakıyor bunu. O da diyor ki tamam çok da umurumda değil diyor. Dünyada kalayım. Zaten insanları da seviyor. Böyle bir insanlığın sevgilisi oluyor Hoi yani. Ben diyor burada insanlığa hizmet edeyim. Dünyayı güzelleştirmeye adıyor kendini yani. Fakat evde hanım var. Çan'ı bir hayli mutsuz. Eşini çok seviyor ama değişik değişik sinekler var ya. Dünyaya alışamıyor, dünyadaki şartlara. Klima yok. Efendime söyleyeyim internet yok. Sıcak su yok. Kadın diyor ben memleketime döneceğim. Biz gök ülkesine geri dönelim diyor. Ama dönemiyorlar. Tabii Hoi çok üzülüyor onun bu haline ve bir yol bulmalıyım diyor. Ben eşimi tekrar göğe, aya gönderecek. Duyuyor ki Kunlun dağlarında bir kadın bir iksir yapıyormuş ve bu iksir içeni gök ülkesine gönderiyormuş. Hoi bunu duyunca tabii hemen Kunlun dağlarına gidiyor. Dağ, tepe, dere, düz gide gide bu kadını buluyor. İksiri alıyor ama işte bir sıkıntı daha var. Tam Türk dizisi gibi yani bir gerilim çözülüyor. Oradan yeni bir gerilim açılıyor. Bu iksir bir kişilik. Sadece bir kişiye yetebilir. Dolayısıyla ya Hoi gidecek ya Çan'ı gidecek. Hoi tabii karısını göndermek istemiyor. Kendi de tek gidemez. Racona sığmaz yani. Diyor ki ben şimdi bunu evde bir yere saklayayım. Vakti gelince bakarız çaresine. Gidiyor evde bir yere saklıyor. Ama Çan'ı bir gün bu iksiri buluyor ve içiyor. 8. ayın 15. günü bu iksiri Çan'ı içiyor ve aya yükseliyor. Fakat şöyle de bir detay var. Çan'ının hiç kucağından indirmediği bir beyaz tavşanı var. O tavşan da onunla birlikte aya gidiyor. Yani burada aslında efsanenin bir çelişkisi mi bilmiyorum. Yani iksir bir kişilik ama tavşana da yetiyor. Yani demek ki bir insan kontenjanı ve bir hayvan kontenjanı olduğunu anlıyoruz burada. Ay'a yükseliyorlar. Hoi eve bir geliyor. Sessiz, ıssız, kimse kalmamış. Tavayı ocakta unutmuş, gitmiş, aya yerleşmiş. Ondan sonra ve her sene 8. ayın 15. günü Çan'ı o iksiri içtiği gün dünyaya böyle hüzünlü hüzünlü bakarmış ve bu efsane de bugünlere kadar gelmiş. Çin'de bugün hala popüler kültür, şarkılar, sinema birçok şeyin referansları arasındadır Çan'ın aya çıkma hikayesi ve hatta Çin'in uzay misyonu biliyorsunuz son yıllarda çok çeşitlendi. Mars keşfi yapıyorlar, Ay keşfi yapıyorlar. Mars keşfine başlamadılar da aracı gönderdiler. Tianwen 1 aracını işte 2021'in Şubat'ı gibi sanırım Mars'a iniş yapmaya çalışacak, yapabilirse. Ay misyonuna da Chang'e ismini verdiler. Yani o tarihsel referansı bu uzay çalışmalarında da kullanıyorlar. Hatta Ay'a indirdikleri araca da sanırım beyaz tavşan falan gibi isim vermişlerdi. İşte o Chang'e'nin yanında götürdüğü tavşan. Son bir notla bitirmek isterim. 1 Ekim'de Ulusal Bayram ve Güz Ortası Bayramı, bir milli bayram, bir geleneksel bayram aynı güne denk geldi dedik ya Çin'de. Ve bu aslında bir ülkeyi yönetenler için bulunmaz fırsat. Müthiş bir malzeme. Yani bir ülkenin iki yakasını Bir araya getirmek için müthiş bir şans. Şimdi bunu görünce bizdeki bazı tartışmalara bakıyorum. İşte daha geçen Ağustos ayında 30 Ağustos Malazgirt. Kimisi 30 Ağustos kutluyor, kimisi Malazgirt kutluyor. Böyle bir tuhaf tuhaf tartışmalar var bizde. Hatta milli bayramlar ve dini bayramlar, geleneksel bayramlar arasında olduğu gibi bu 30 Ağustos'da Malazgirt zaten aslında ikisi de milli bayram baktığınız zaman. Demek ki şey de oluyor bazılarının zihninde. Yani milli bayramlar da kendi içinde iki kategoriye ayrılıyor. Biri muhafazakar referanslı milli bayramlar, seküler referanslı milli. Ya Allah korusun bu örneği verirken bile çok üzülüyorum aslında. Böyle şey olmaz. Bir toplumun bayramı, Ramazan'ı, Kurban'ı, Cumhuriyeti, 23 Nisan'ı, meclisini açtığı gün, bir meydan muharebesi verdiği gün, Anadolu'ya ilk giriş yaptığı gün, bunların hepsi hani Anadolu mayası ya da ne derseniz Türkiye'nin fabrika ayarları diye bir şey varsa onlarla ilgili özel günlerdir hepsi ve bunlara takılmak, sen onu kutladın, ben bunu kutladım, sen kutlarken kutlu olsun dedin, öbürü mübarek olsun dedi. Bunlar gerçekten bir toplumun dokusuyla, fabrika ayarlarıyla oynamaktır. Bu tehlikeye düşmeyelim. Hepsi bizim bayramımızdır. Aynı güne denk gelmesi de daha güzeldir. Keşke böyle bizde de Ramazan'la Cumhuriyet Bayramı iç içe geçse. Böyle bir iç içe geçmişliğe de ihtiyacımız var. Bu da son bir notum olsun arkadaşlar. Pekin'den kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla.